Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duaları bir okuldur, hep söylerim. Peygamberimiz Aleyhisselam fakirlikten kurtulmak için kendisinden nasihat ve tavsiye istemekle beraber dua isteyenlere öğrettiği dualardan bir tanesi de şu duadır. Öyle ki bu dua hem kişinin Allah Azze ve Celle ile yakınlığını kuvvetlendirir, hem de dua sözcüklerinin içerisindeki manevi güç ile kişisel motivasyonundan yana kuvvet bulmasını sağlar ve planlarının isabet etmesi konusunda rahmet-i ilahiyi celbeder. Hadi beraber okuyalım. Allahümme inni e'ûzu bike minel keseli vel herami vel me'themi vel mağrami ve min fitnetil kabri ve azabil kabri ve min fitnetin nar ve azabin nari ve min şerri fitnetil gina ve e'ûzu bike min fitnetil fakr. Allah'ım tembellikten, ihtiyarlıktan, günahtan, borçtan, kabir fitnesinden, kabir azabından, cehennem fitnesinden, cehennem azabından, zenginliğin fitnesinden, şerrinden sana sığınırım. Fakirlik fitnesinden de sana sığınırım. Amin. Hadi bir daha. Allahümme inni e'udhu bike minel keseli vel harami vel me'themi vel mağrami ve min fitnetil kabri ve azabil kabr ve min fitnetin nari ve azabin nar ve min şerri fitnetil gina ve e'udhu bike min fitnetil fakr. Yani Peygamberimiz Aleyhisselam fakirliğin şerrinden sığınmayı bize öğretiyor. Allah'a emanet olun. Paylaşmayı unutmayın.